Takvimler yedi Kasım bin dokuz yüz kırkı gösteriyordu. Washington eyaletindeki Puget Sound körfezinin üzerinde adeta bir gerdanlık gibi uzanan Tacoma Narrows Köprüsü o sabah şiddetli bir şekilde sallanmaya başladı. Halk arasında zıplayan Gertie olarak anılan bu devasa yapı, mühendislik dünyasını şoka uğratacak bir şekilde saatler içinde kendi ağırlığı altında kıvrılıp parçalanarak sulara gömüldü. Peki modern mühendisliğin bir harikası olması beklenen bu köprü nasıl oldu da bu kadar kısa sürede, bu kadar dramatik bir şekilde çöktü? Bugün bu ikonik mühendislik faciasının ardındaki sır perdesini aralıyoruz. Yapılan hatalar, göz ardı edilen uyarılar ve bu felaketten çıkarılan dersler. Tacoma Narrows Köprüsü bir Temmuz bin dokuz yüz kırkta büyük bir gururla hizmete açılmıştı. Ancak daha ilk günlerden itibaren bir tuhaflık vardı. Hafif bir rüzgarda bile köprü bir salıncak gibi yukarı aşağı hareket ediyordu. Hatta inşaat işçileri arasında köprüden geçerken deniz tutmasına karşı limon emmek gibi şakalar yayılmıştı. Bu dalgalanmalar halk için bir eğlence kaynağı haline gelmişti. İnsanlar sırf bu tuhaf hissi yaşamak için köprüden geçiyordu. Ancak bu masum eğlence aslında çok daha büyük bir tehlikenin habercisiydi. Çöküş günü yedi Kasım sabahı rüzgarın hızı saatte yaklaşık altmış beş yetmiş kilometreye ulaştı. Bu şiddetli bir rüzgardı ama bir köprüyü yıkacak kadar aşırı değildi. Sorun rüzgarın şiddetinden çok köprünün tasarlanma biçimindeydi. Sabah saatlerinde köprüdeki dalgalanma o kadar tehlikeli bir hal aldı ki yetkililer köprüyü trafiğe kapatma kararı aldı. Bu karar birçok insanın hayatını kurtaracaktı. Saat on sularında ise olay tamamen farklı bir boyuta taşındı. Köprünün yukarı aşağı salınımı durdu ve yerine çok daha tehlikeli bir hareket başladı. Burulma. Köprünün yol kısmı bir bez parçası gibi iki zıt yöne doğru bükülüyordu. Yolun bir tarafı yükselirken diğer tarafı alçalıyor, bu hareket giderek şiddetleniyordu. Bu amansız burulma, köprünün çelik ve beton yapısının limitlerini zorluyordu. Sonunda burulmalara dayanamayan devasa yapı, büyük bir gürültüyle ortadan ikiye ayrıldı ve parçalar halinde aşağıdaki soğuk sulara gömüldü. Geriye sadece kuleler ve kenarlara bağlı askı halatları kalmıştı. Peki bu felakete yol açan mühendislik hataları nelerdi? Aslında sorun tek bir hatadan ibaret değildi, bir dizi yanlış kararın birleşimiydi. İlk ve en önemli hata, köprünün yetersiz rijitliğiydi. Yani esnekliğe karşı direncinin çok düşük olmasıydı. Köprü yaklaşık sekiz yüz elli metrelik ana açıklığına göre çok ama çok dardı. Genişliği sadece on iki metreydi. Bu oran, yani bire yetmiş ikilik açıklık genişlik oranı o zamana kadar yapılmış hiçbir köprüde görülmemişti. Bu durum köprüyü rüzgar karşısında aşırı esnek hale getiriyordu. İkinci büyük hata tasarımda kullanılan kiriş tipiydi. Önceki asma köprülerde yolun altını desteklemek için derin ve kafes şeklinde çelik kirişler kullanılırdı.
Bu kafes yapı rüzgarın içinden geçip gitmesine izin verirken köprüye de sağlamlık katardı. Ancak Tacoma Narrows Köprüsü'nde daha zarif ve estetik bir görünüm için bunun yerine yekpare, düz çelik plakalar kullanıldı. Bu plakalar rüzgarın içinden geçmesine izin vermiyor, adeta bir uçak kanadı gibi davranarak rüzgarın kaldırma ve bükme kuvveti oluşturmasına neden oluyordu. Rüzgar köprünün etrafında girdaplar oluşturuyor ve bu girdaplar köprünün salınımını tetikliyordu. Belirli bir rüzgar hızında bu salınımlar rezonansa girerek kontrolsüz bir şekilde büyüdü ve sonunda köprüyü yıkan o ölümcül burulma hareketini başlattı. Kısacası mühendisler o dönemde köprü tasarımında sadece yerçekimi gibi dikey yüklere odaklanmışlardı. Rüzgarın yarattığı aerodinamik etkileri, yani girdapları ve titreşimleri tamamen göz ardı etmişlerdi. İnşaat sırasında ve açıldıktan sonraki ilk aylarda görülen sallanmalar ciddi bir uyarıydı. Bazı mühendisler rüzgar tüneli testleri yapılmasını önerse de bu uyarılar ya dikkate alınmadı ya da uygulanan küçük çaplı güçlendirmeler yetersiz kaldı. Bu facianın maliyeti neydi? İlk köprünün inşası o zamanın parasıyla altı nokta dört milyon dolara mal olmuştu. Bu rakam günümüzdeki enflasyonla kabaca yüz elli milyon dolardan fazlasına denk geliyor. Çöküş, finansal olarak tam bir yıkımdı. Peki hiç can kaybı yaşandı mı? İnanılmaz bir şekilde hayır. Köprünün çökmeden önce trafiğe kapatılması büyük bir faciayı önledi. Ancak trajik bir kayıp vardı. Gazeteci Leonard Coatsworth'un arabası köprüde mahsur kalmıştı. Kendisi kaçmayı başarsa da arabasının içindeki Cocker Spaniel cinsi köpeği Tabby, korkudan arabadan çıkmayı reddetti. Maalesef Tabby köprüyle birlikte sulara gömülerek bu olayın tek kurbanı oldu. Zıplayan Gertie'nin çöküşü mühendislik dünyası için acı ama bir o kadar da öğretici bir ders oldu. Bu olaydan sonra köprü tasarımında aerodinamik bilimi ön plana çıktı. Artık hiçbir büyük köprü projesi kapsamlı rüzgar tüneli testleri yapılmadan onaylanmıyor. Mühendisler yapıların sadece kendi ağırlığını değil, rüzgar, titreşim ve burulma gibi dinamik kuvvetleri de nasıl karşılayacağını hesaplamak zorunda kaldılar. Felaketten on yıl sonra bin dokuz yüz ellide aynı yerde yeni ve çok daha sağlam bir Tacoma Narrows köprüsü inşa edildi. Bu yeni köprü daha genişti. Yolun altında rüzgarın geçmesine izin veren derin kafes kirişler kullanılmıştı ve aerodinamik olarak çok daha kararlıydı. Bugün o köprünün yanında inşa edilen bir başka köprüyle birlikte hizmet vermeye devam ediyorlar. Tacoma Narrows Köprüsü'nün hikayesi, insanlığın doğa karşısındaki kibrinin ve bilimin hatalarından ders çıkarma gücünün unutulmaz bir anıtıdır. Bir mühendislik faciası olarak tarihe geçse de, yarattığı devrim sayesinde bugün dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insan çok daha güvenli köprülerden geçiyor. Siz bu olayla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Bu inanılmaz hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.